Merhaba Boğa Burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar, Aralık 2021 yılının gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. Aralık ayında yılın son güneş tutulması gerçekleşecek. 4 Aralık'ta Yay burcunun 12 derecesinde. Sizin 8. ev konularınızla ilgili güçlü bir yeniliğiniz var. Vedik sistemde Jyestha takım yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. 8. evler bizim böyle zor meselelerimizdir. Çözüme muhtaç, biraz kaotik, biraz zorlayıcı bir alanı ifade ediyor. Biraz ruhsal, inzivai bir alanda, bilinçaltımızda, böyle derinlerimizde bize kaygı, endişe, tedirginlik yaratan ya da böyle psikolojimizde bir şekilde böyle bizi zorlayan bir alanı ifade ediyor. Şimdi bu evde bu konularla ilgili bir yenilik. Bununla birlikte finansal konulardır, böyle bir miras davanız var, böyle hala bir sonuca kavuşmadıysa ya da mahkeme dava süreçleriyle ilgili bir döngüdeyseniz burada tanıkları ifade eder. Buradaki bu yoldaki insanlar ve buradaki gündemlerdir. Tanıklar bunların ifadesi ve bu konularla ilgili gündemlerdir. Bununla birlikte evli bireyler için eşinizin gelirleriyle ilgili yeni bir gelir kapısı geliyor. Yeni bir işine finansal bir, özellikle prim usulü çalışıyor ise ve gelirini artırıcı bir yenilik olma ihtimali de var. Cerrahi müdahalelerle ilgili bir döngüdeyseniz yeni bir cerrahi müdahale, artık böyle bir konuyla ilgili o sancılı süreç artık bir yenilik gerektiriyor. Yeni bir cerrahi müdahale, cerrahi operasyon gerektiren bir etkiyi oluşturuyor. Bununla birlikte burası böyle alacak verecek krediler, borçlar, vergiler, devletle olan ve biraz prosedür vari işlerdir. Bu konularla ilgili bir yeniliği gösteriyor. Şimdi bu bütün alanların hangisiyle ilgili bir döngüde iseniz, nafaka, burs gibi konularınız var ise bu konulara da dahil burada böyle bir yenilik mevcut. Şimdi bunun nakşatrası Jyestha takım yıldızı geçmişle biraz ilişkilidir. Böyle geçmişten gelen, geçmişte böyle bir takım konular, gündemler oldu. Hani oldu olacak derken örneğin hani bir burs döngüsündesiniz, burs bekliyorsunuz. Oldu beklediğiniz bir yerden geldi, gelecek konuştunuz vesaire derken bir anda öyle kapandı gitti, yani ne olduğu anlaşılamadı. İşte böyle biraz geçmişten geleceğe bir tema işin içerisinde mevcut ve böyle bir yeniliği gösteriyor. Yani bu yenilik öyle yepyeni, hiç bilmediğiniz, hiç vakıf olmadığınız bir alan değil. Geçmişte bir şekilde bağı olan bir yenilik, bunun derecesel olarak nakşatrasının anlamı bu şekilde. Adeta geçmişteki bir seçeneğin önüne tekrar bireyin dahil olması olarak kabul ediliyor. Böyle bir yenilik. Sonrasında 13 Aralık'ta Mars da buraya gelmiş olacak. Şimdi Mars bizim bir şekilde hareket, aksiyon almaktır. Bu konularla ilgili bu bahsetmiş olduğum yenilik muhtemel ki biraz 13 Aralık'a kadar sarkıyor. Bu yenilikle ilgili hamle yapmanız ya da böyle bir yenilik geldi, muhtemel ki hani böyle gidip başvurma ya da konuşma etme gibi hani bu tip etkiler biraz 13 Aralık'a kadar sarkıyor olarak gözüküyor.
Çünkü Mars'ın buraya gelmiş olması bizim artık o konuyla ilgili bir yenilik evet geldi seçenek olarak ama bizim aksiyon almamız biraz gecikiyor muhtemel ve 13 Aralık sonrası artık bu yenilikle ilgili bizim de bir takım hamlelerimizin olacağını gösteriyor. Sonrasında 19 Aralık'ta İkizler Burcu'nun 27 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Finansal konularla ilgili bir evde sizin için. Maddi kaynaklarınız, yatırımlarınızla ilgili güzel, keyifli, hoş bir dolunay. Vedik sistemde Mrigasira, Batı sisteminde ise Betelgeuse sabit yıldızına denk geliyor. Bunun derecesi. Biz bu yeniliği yaparken, bu dolunay yani bu kapanış, bu neticelenme yaparken çok şanslı olduğumuzu gösteriyor. Şanslı, kısmetli bir dolunay. Sadece biraz kafamızın dikine gitme etkisi verir. Özellikle böyle Mrigasira'nın doğası biraz öyledir. Bir de illa ben dediğim dedik olsun der. Burada biraz daha iletişim, özellikle diğer insanlar, fikir birliği, daha ortak payda buluşabilmeyi başarmanızı öneririm. Çünkü zaten böyle keyifli, hoş bir dolunay var. Biraz dediğim dedik tavırlar burada belki sizi zarara götürme ihtimali de mevcut. Ama her halükarda olumlu bir dolunay. Finansal konularla ilgili yatırımlarınızla ilgili her ne yapıyor iseniz gerçekten hoş, neticesi olumlu, akıbeti olumlu olma ihtimali mevcut. Burada talihli bir sabit yıldızda gerçekleştiği için böyle güzel, keyifli, talihli, şanslı bir sabit yıldızda olduğu için muhtemel ki bu finans parayla ilgili yapmış olduğunuz yatırım gelecekte size daha fazla katlanarak önünüze gelme ihtimali de var. Yani kısacası kısmetli bir kapanış, finansal bir yatırımınızın çok böyle isabetli olduğunu gösteriyor. Sonrasında 19 Aralık'ta yine bugün nasıl bu dolunayın olduğu gün Venüs gerilemesi başlıyor olacak. Venüs gerilemesi Oğlak Burcu'nda başlayacak. Ta ki böyle 2022 Ocak sonuna kadar devam ediyor olacak. Venüs gerilerken Oğlak Burcu'nda sizin 9. evinizde burada böyle gerilerken Plüton'a bir dokunacak ve sonra tekrardan geri harekete başlayacak. Şimdi Venüs ve Plüton bu dokunmuş olması biraz iyicil değil, iyicil kabul edilmiyor. Bu ne tip sorunlar çıkartır diye baktığımızda özellikle evli bireyler için eşinizin akrabaları, kardeşlerle ilişkilerde böyle ağzınıza geleni söylediğiniz bir zaman dilimini gösterir. Çünkü Plüton çok daha böyle içimizde baskıladığımız, bir türlü söyleyemediğimiz şeylerdir. Ama içimizde o büyüdükçe büyür, büyüdükçe büyür. Şimdi Venüs gibi naif bir gezegen, böyle Plüton gibi dönüştürücü, değiştirici, biraz da kötücüle yakın bir gezegene dokunduğunda adeta içimizdekileri kusma etkisi verecektir. Evli bireyler için eşinizin akrabaları ve buradaki ilişkiler, kardeşleri vesaire, buraya aman dikkat diyorum ta ki Şubat ayına kadar.
Bununla birlikte bir mahkeme dava süreci, bir hukuksal gündeminiz var ise ya da uluslararası ilişkiler, dış ticaret, yabancı ülkelerle ilgili bir takım durumlarınız var ise, eğer üniversite okuyor iseniz böyle hocalarla bir takım işleriniz var ise, böyle tez dönemindeyseniz ya da böyle ALES, YDS sınavları vesaire bu tip üniversiteyle ilgili, yani yüksek öğrenim ve ötesiyle ilgili bir döngüde iseniz iletişime, hamlelere çok çok dikkat etmekte fayda var bu zaman diliminde. Bununla birlikte özellikle bekar bir bireyseniz evlilikle ilgili bir takım o yolda eşinizin akrabalarıyla o gerginlikle birlikte ikinci evliliğin de evidir, böyle evlilik aşamasında ikinci evliliği planlayan bir bireyseniz buradaki konularda biraz dikkatli olmakta fayda var. Ve son olarak böyle evli çocuklu bir bireyseniz üçüncü çocuğunuzun hayatıyla ilgili de yine aynı durum geçerli. Stabil akışta yönlendirmek konusunda daha naif bir üslupta olmakta fayda var sizin için. Burada ama en belirgin yurt dışıdır. Yurt dışı ile ilgili bir şirkette çalışmak ya da yabancılarla işin içerisinde olduğu her türlü ne piyasada iseniz. Burada yine dediğim gibi dikkatli olmanızı öneririm. Venüs gerilemesi bir de şunu da gösteriyor. Böyle bir yurt dışı teklifi, bir şeyler oldu eğer tekrardan yine önünüze gelmediyse seçenekler sadece konuşuldu ya da başvuruldu gibi vize olabilir ya da yurt dışı bağlamında bir takım durumlar. Bunların tekrardan, çünkü Venüs gerilerken böyle yurt dışı ile ilgili konular tekrar tekrar önünüze gelecektir seçenek olarak, böyle bir etkiyi de oluşturuyor. Bir de tabii böyle evlilikle ilgili de yine bu konu dahildir. Geçmişte böyle evlilik niyetiyle biriyle konuştuğunuz böyle oldu olmadı derken ne olduğu anlaşılamadan bitti. İşte bunu tekrardan yine önünüze seçenek olarak gelme ihtimalinin yoğun olduğu bir etkiyi oluşturuyor. Sonrasında 23 Aralık'ta kadersel düğümler konum değiştirecek. İkizler Yay ekseninden artık Boğa ve Akrep eksenine konumlanmış olacak. Bununla ilgili çok detaylı bir video yayınlamış olacağım zaten böyle bu haftalar içerisinde. Bu kadersel düğümlerin konum değiştirmiş olması çok çok önemli. Çünkü 1,5 yıllık kendi içerisinde bir döngüyü oluşturacak. Sizin için Kuzey Ay düğüm Boğa burcunda, yani birinci evinize geleceği için girişimleriniz adına çok şanslı, çok kısmetli bir zaman dilimi. 2022 yılı adeta ektiğiniz her türlü tohumun yeşerdiğini görüyor olacaksınız. Girişimlerinizin büyüme olasılığı çok daha yüksek. Bu zaman diliminde Güney Ay düğüm 7. evinizde olacağı için diğer insanlardan ziyade siz kendi başınıza bir şeyleri inşa etmek adına adeta böyle içinizde bir dinamik, bir güç hissediyor olacaksınız. Böyle bir etkide. Tabii detaylar o videoyu yayınladıktan sonra orada dinlemiş olursunuz. Sonrasında 24 Aralık'ta Satürn ve Uranüs arasında yılın son karesi gerçekleşecek. 2021 yılı boyunca bu kareye sürekli maruz kaldık aslında ama böyle bu son karesi adeta bizi bir konuyla ilgili tetiklenme etkisine iyiden sürüklüyor olacak. Bu konular nelerdir dediğimde kariyer ve iş hayatı ile ilgili, Uzun soluklu böyle bir şeyleri düşünüyorsunuz. Hani bu makam ya da bu mevki ya da bu maaş ya da bu iş benim değil, ben daha iyisini hak ediyorum diyor iseniz. İş başlığı altında kariyer ve bu konularla ilgili. Bununla birlikte tabii herkes kariyerde değil. Böyle evli rutin bir bireyseniz, eşinizin ailesiyle ilgili konular da dahildir. Bu konularla ilgili. Halihazırda yuvanızdaki bulunduğunuz yerdir bu konularla ilgili. Bir şey böyle içinize bir dürtü, kareler öyledir. Böyle içte bir dürtüdür ve bireyi harekete geçmek ister. Biraz da mecburiyet etkisi oluşturur. Ya ben neden hani bunu yapıyorum, bir şeyler değişsin istiyorum, bu evde olmak istemiyorum ya da işte ben bu şekilde hizmet etmek istemiyorum ya da bu pozisyonda iş pozisyonunda olmak istemiyorum gibi. Ve burada böyle bir şeylere mecbur da bırakılıyor olma ihtimaliniz var. Örneğin iş seçeneği yoktur. Hani mecbur kalıp o işi yapıyorsunuzdur. Ya da ebeveyn, eşinizin ailesiyle ilişkilerde böyle bir takım istemiyorsunuzdur ama hani başka gidecek bir seçeneğiniz yoktur. İşte aynı evdesinizdir vesaire de bir şekilde bağlarınız sıkı fıkı olmak zorundadır gibi bir şeylere mecbur kalmanın akabinde bireyin bir seçenek yapma zorunluluğunu ya da bir şekilde o seçeneklerle ilgili bir kaotik durumunu gösteriyor. Bunlar nelerdi dediğim gibi iş, kariyer, finans, böyle kariyerle ilgili o yol, patron, müdür, hesap verdiğiniz böyle bir şekilde işinizle alakalı beyanlarda bulunduğunuz insanlar. Bununla birlikte böyle evli bireyler için eşinizin anne babası, ebeveynleri ve buradaki ilişkilerde yine bu konular dahil. Halihazırdaki eviniz, yuvanız, memleketiniz, böyle içerisinde bulunduğunuz şehir ve buradaki düzeniniz, evinizdeki düzeniniz. Bu konuların tamamıyla ilgili biraz mecbur kalınmış bir karar, bir hamle ve buna paralel biraz da böyle zorlayıcı etkilerin işin içerisinde olduğu son kare açısı bu yılın sonrasında zaten ilerliyor olacak. Uzak gezegenler böyle çok fazla açıları, kare ya da karşıt açıları biraz da uzun soluklu oluyor. Adeta böyle içsel içsel bir dönüşümü gösteriyor. İçsel içsel bir şeylere adapte olmak, bir değişimi tetiklenmesi gibi bir etkiyi oluşturuyor. Sonrasında 29 Aralık'ta Jüpiter Balık burcuna gelmiş olacak. Büyük, benefik, faydalı gezegen Jüpiter'in Balık burcu transitini zaten kanalımda ayrı bir videoda yayınladım. Çok güzel, keyifli etkilerle dolu bir transit olacak Jüpiter'in Balık burcu transiti. Çünkü kendini çok rahat hissettiği, bolluk ve bereketi maksimum seviyede herkesin hayatında bir yerleri sunacak. Size olan etkilerini de o videoma giderek izleyebilirsiniz. Aralık ayı çok önemli çünkü çok fazla gezegenler, düğümler vesaire böyle büyük şeyler yer değiştiriyor. O yüzden konular, gündemler ve temalar her birimizin hayatında biraz yön değiştirecek. 2022 yılın farklı konular ve temalar içerisinde oluyor olacağız her birimiz. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değeri hesaplamalarında sizin için Ya Tevvab esması çıkmış. Her gün 14 defa adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.